Somerton Adamı olayı dünya genelindeki en gizemli olaylardan biri olarak kabul edilmektedir. Bu olay 1 Aralık 1948 tarihinde Avustralya'nın Somerton sahilindeki plajda bulunan bir adamın cesediyle ilgilidir. Olay hala çözülememiş olması ve pek çok tuhaf ayrıntı içermesi nedeniyle büyük ilgi görmektedir. Bu videoda Somerton Adamı olayının ayrıntılarına ve çözülemeyen yönlerine daha yakından bakacağız. Ha bir de 1000 abone için gerçekten çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. Bu videoya da 30 like geldikten sonra yeni çözülememiş gizemle karşınızda olacağım. Hadi videoya geçelim. Olay 1948 yılında Avustralya'nın Adelaide şehrinde meydana geldi ve hala çözülemedi. Olayın merkezinde sahilde ölü bulunan bir adam vardı. Bir de cesedin yanında bulunan ilginç eşyalar da vardı. Bu eşyalar arasında bir şiir kitabı, bir kartpostal, bir kağıt parçası yer almaktaydı. Ayrıca cesedin cebinden çıkan küçük bir kırmızı kitap olayın en önemli ipuçlarından biriydi. İçinde tamam shud kelimesi yazıyordu. Olayın ilk günleri polis ve adli tıp uzmanlarının cesedin kimliğini belirlemek ve ölüm nedenini öğrenmek için büyük çaba sarf ettikleri zamanlardı. Cesedin üzerinde herhangi bir kimlik belgesi veya giysilerin etiketleri bulunmuyordu. Ayrıca cesedin vücudunda herhangi bir yaralanma veya darp izi de yoktu. Ancak cesedin ağzında bir kağıt parçası vardı ve kağıt parçasında tamam shud kelimesi yazıyordu. Polis cesedin yanında bulunan ilginç eşyaları incelemeye başladı. Kitap bir şiir kitabıydı ve cesedin arkasında bulunan kartpostal birçok kişinin ilgisini çekti. Kartpostalın üzerinde Jessie adlı bir kadına hitaben yazılmış bir not vardı. Polis kadını bulmak için bir arayışa girdi ve sonunda bir kadına ait bir telefon numarası buldu. Numara kadına aitti ve kadın kitabın sahibinin kendisine hediye ettiğini söyledi. Ancak kadın adamın kimliğini bilmediğini de belirtti. Polis cesedin kimliğini belirlemek için çeşitli yöntemler denedi. Cesedin ayağında bir etiket buldu ve etikette King yazıyordu. Ancak kimliğini belirlemek için yapılan araştırmalar sonucunda böyle bir kişinin varlığına dair herhangi bir kayıt bulunamadı. Cesedin dişleri de incelendi. Ancak kimlik belirlemesi yapılamadı. Polis sonunda bir teori geliştirdi ve cesedin Amerikan casusu olabileceğini öne sürdü. Olayın daha da gizemli hale gelmesine neden olan bir şey, cesedin ağzındaki kağıt parçasında yazılı olan kelimenin anlamıydı. Cesedin ağzındaki kağıt parçasında yazan tamam shud kelimesi çözülemeyen bir sırrı ifade ediyordu. Polis bu kelimenin ne anlama geldiğini bulmak için yoğun bir şekilde çalıştı. Kelimenin çeşitli anlamlarının incelenmesiyle tamam shud kelimesinin bir şiir kitabında yer alan Rubaiyat şiirlerinin son sayfasında yer alan bir dize olduğu keşfedildi. Bu keşif polisin bir sonraki önemli ipucunu bulmasını sağladı. Polis cesedin arkasında bulunan Rubaiyat şiir kitabının tamamını araştırmaya başladı. Kitabın içinde birkaç sayfada kırmızı kalemle yazılmış anlaşılmayan sayı dizileri bulundu. Bu sayı dizileri şifreleme yöntemi kullanarak yazılmıştı ve çözülmeleri oldukça zordu. Polis şifreleme uzmanlarının yardımını alarak sayı dizilerinin anlamını bulmak için büyük çaba sarf etti. Şifreleme uzmanları Rubaiyat şiirlerinin belirli bir sayfasındaki kelime sayısı ve harflerin sırasıyla ilişkili olduğunu tespit etti. Bu keşif polisin şifreli notu çözmesine yardımcı oldu ve notta tamam shud kelimesinin yanı sıra W, R, G, O, A, B, A, B, D gibi anlaşılmayan harfler de yer alıyordu. Polis şifreli notun çözülmesiyle elde edilen harflerin ne anlama geldiğini bulmak için çeşitli yöntemler denedi. Bir televizyon izleyicisi polisin yayınladığı bilgileri izledi ve şifreli notun içeriğini çözmeye başardı. W, R, G, O, A, B, A, B, D cümlesinin anlamı Willie Rhodes, Alice Springs'e git, bir cenaze belgesi getir de. Polis bu bilgiyi kullanarak Willie Rhodes isimli bir kişinin varlığını araştırmaya başladı. Ancak araştırmalar sonucunda Willie Rhodes isimli bir kişiye dair hiçbir kayıt bulunamadı. Bu da Somerton adamı davasının gizemini daha da arttırdı. Bugün Somerton adamı davası hala çözülemedi ve olayın sırrı hala birçok insanın merakını cezbediyor. Cesedin kimliği, ölüm nedeni ve cesedin yanında bulunan ilginç eşyaların anlamı da hala bilinmiyor. Bu olay birçok suçlu hikayesi ve dedektif romanında ilham kaynağı olmuştur ve tarih boyunca gizemli olmasıyla ilgi çekmiştir. Birçok kişi bu olayın arkasında yatan gizemi çözmeye çalıştı. Ancak hiç kimse tam bir sonuca ulaşamadı. Bir teoriye göre Somerton adamı bir casus olabilir. O dönemde Avustralya Soğuk Savaşı'nın etkisi altındaydı ve birçok casus ülkedeki faaliyetler için kullanılmaktaydı. Somerton adamının cesedinin bulunduğu plaj Adelaide'dan 11 kilometre uzaklıkta olduğu için bazılarına göre bu bölge casuslar için buluşma noktasıydı. Bazı kişiler Somerton adamının bir casus öldürerek ortadan kaldırıldığına inanıyor. Ancak bu teoriyi destekleyen hiçbir kanıt yok. Somerton adamı davasının birçok yönü hala belirsizliğini koruyor. Özellikle cesedin kimliği polisin en büyük sorularından biri. Kimliği belirlenemeyen bir kişinin ölümü olayın çözülmesini oldukça zorlaştırmakta. Polis birçok yöntem kullanarak cesedin kimliğini bulmaya çalıştı. Parmak izi, diş kaydı ve genetik testler gibi yöntemler kullandı. Ancak hiçbir sonuç elde edemedi. Bazılarına göre Somerton adamın cesedi kimliği belirsiz bir casusun öldürülmesi sonucu denize atılmış olabilir. Olay birçok kişinin ilgisini çekmeye devam etmekte ve hala çözülmeyi beklemekte. Birçok kitap, film ve televizyon programı Somerton adamı davasını konu alarak bu gizemi çözmeye çalışmıştır. Ancak olayın sırrı hala çözülemedi ve belki de hiçbir zaman çözülmeyecek.